Arkadaşlar merhaba. Hepinize bol sağlıklı günler dilerim. Bu haftaki konumuz Sokullu Mehmet Paşa. Sokullu Mehmet Paşa Sırp kökenli bir devşirme, sadrazamlığa kadar yükselmiş birisi. Kanuni Sultan Süleyman'ın son 2 yılında görev yapmış. Aynı zamanda 2. Selim zamanında ve 3. Murat devrinde de sadrazamlık yapmış olan bir devlet adamıdır. Peki, zaten geçen dersimizde en sonki videomuzda Kanuni dönemini işlemiştik. Şimdi gelelim 2. Selim dönemine. 2. Selim zamanında Kıbrıs fethedilmiştir. Sokullu Mehmet Paşa Kıbrıs'ın fethedilmesine karşı çıkmıştır. Neden karşı çıkıyor? Haçlılar yeniden bir birlik oluşturursa bu Osmanlı'nın başına bela olur düşüncesiyle. Ama 2. Selim Sokullu Mehmet Paşa'yı dinlememiş ve Kıbrıs'ın fethedilmesini istemiştir. Kıbrıs fethedildikten sonra Osmanlı'nın donanması İnebahtı'da yakılmıştır. Ve Sokullu Mehmet Paşa Venedik Büyükelçisine ne diyor? Biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Siz ise İnebahtı'da bizim donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen sakal yerine gür çıkar ama kesilen kol yerine çıkmaz diyerekten bir ifade kullanmıştır. Peki gelelim 3. Murat devrine. 3. Murat zamanında İran'la Ferhat Paşa Anlaşması imzalanmış ve doğuda en geniş sınırlara ulaşılmıştır. Ayrıca bu dönemde Takiyüddin Mehmet Osmanlı'nın ilk rasathanesini açmıştır. Rasathane nedir? Gözlemevi, yani gökyüzünü inceliyor, uzay bilimleriyle ilgili. Devam edelim. Bu dönemde Kanuni Kadim ilk kez bozulmaya başlamıştır. Kanuni Kadim eski kanun, yani kanunname. Yine 3. Murat zamanında Vadiüs Seyl Savaşı ile Fas alındı. Bu savaşın önemini Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Osmanlı'nın sınırı Atlas Okyanusu'na kadar ulaştı. Ayrıca Cebeli Tarık Boğazı Osmanlı'nın kontrolüne geçti. Bunlar önemli. Peki biz neyi bileceğiz Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili? Sokullu Mehmet Paşa'nın projelerini bileceğiz. Projelerini bir inceleyelim. Don Volga projesi. Don Volga Rusya'da bulunan iki tane nehrin ismi. Don ve Volga nehirleri kanal vasıtasıyla birleştirilmek isteniyor. Yani Hazar Denizi ile Karadeniz arasında bir bağlantı sağlanmak isteniyor. Peki bu projenin amacı nedir? Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurmak. İran'ı kuzeyden kuşatmak Hazar Denizi vasıtasıyla. Rusların güneye inmesini engellemek. İpek yolunu canlandırmak. Coğrafi keşiflerden dolayı İpek yolu eski önemini kaybetmişti.
Hazar Denizi de Karadeniz ile birleştirme. Bu projeyi Osmanlı Devleti gerçekleştirme başarısız oluyor. Daha sonra bu projeyi Rusya gerçekleştirecek. Peki diğer projemiz Süveyş Kanal Projesi. Bu projede Kızıldeniz ile Akdeniz'i kanal vasıtasıyla birbirine bağlanmak istenilmesi. Yine bu proje başarısız oluyor. Daha sonra İngilizler gerçekleştiriyor. Peki bu projenin amacı ne? Baharat yolunu canlandırmak. Baharat yolu ne zaman Osmanlı'nın kontrolüne girmişti? Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Osmanlı kontrolüne girmişti. Yavuz Sultan Selim zamanında. Yine coğrafi keşiflerden dolayı Akdeniz eski önemini kaybetmişti. Eğer bu proje gerçekleşecek olursa Akdeniz ticareti yeniden önem kazanacak. Peki diğer projemiz Marmara Karadeniz projesi. Bu da Marmara Denizi ile Karadeniz'i bir kanal vasıtasıyla birleştirilme düşüncesi. İznik Gölü, Sapanca Nehri vasıtasıyla. Peki nedeni ne? Bolu ormanlarından faydalanmak. Bolu ormanlarından neden faydalanacağız? Orman gemi yapımında, yani ağaçlar gemi yapımında kullanılan bir malzeme. Ayrıca yakıt olarak da kullanılıyor. Ayrıca İstanbul'un su ihtiyacını karşılamak. Arkadaşlar bir daha bir tekrar edelim. Sonra da duraklama devrine geçelim. Peki Sokullu Mehmet Paşa. Kanuni Sultan Süleyman'ın son 2 yılında görev yapmıştır. 1564-1566. İkinci Selim zamanında da sadrazamlık yapmıştır. 3. Murat devrinde de sadrazamlık yapmıştır. Çok etkili bir devlet adamı olduğu için biz bu döneme Sokullu Mehmet Paşa dönemi diyoruz. Peki 2. Selim döneminde Kıbrıs fethedildi. Sokullu Mehmet Paşa'nın o sözünü kesinlikle unutmuyoruz. Daha önce bahsettiğim söz. Buna karşılık Haçlılar da İnebahtı da Osmanlı'nın donanmasını yaktı. Ama Osmanlı güçlü bir devlet olduğu için donanması yanmasına rağmen kısa sürede kendisini toparlamıştır. Peki gelelim 3. Murat devrine. İran ile Ferhat Paşa anlaşması imzalanır ve böylelikle doğuda en geniş sınırlara ulaşılmıştır. Takiyettin Mehmet İstanbul'da ilk rasathaneyi açmıştır. Rasathane astronomi ile ilgili, uzay bilimleri ile ilgili bir kuruluş, kurum ya da gözlemevi demek. Kanuni Kadim ilk kez bozulmaya başladı. 3. Murad'ın oğlu sünnet töreninde soytarının biri çocuğu çok güldürüyor. Tabii çocuk görünce 3. Murat da gülüyor. 3. Murat da boş bulup diyor ki soytarıya, dile benden ne dilersen.
Soytar diyor ki efendim bizim bir tanıdığımız var, boşta geziyor, acaba diyor onu asker ocağına yani Yeniçeri ocağına alabilir miyiz? 3. Murat da söz verdiği için o kişiyi asker ocağına alıyor ve böylelikle Kanuni Kadim bozulmaya başlanıyor. İlk kez ne zaman? 3. Murat devrinde. Vadi Seyl Savaşı'yla Fas alındı. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Ayrıca Osmanlı'nın sınırları Atlas Okyanusu'na kadar ulaştı ve Cebeli Tarık Boğazı'nın kontrolü Osmanlı'ya geçti. Devam ediyoruz. Sokullu Mehmet Paşa'nın projeleri. Don Volga projesi. Bu Volga Nehri hangi nehir? İlk Türk devletlerinden hatırlayın, İtil Nehri. İtil Bulgarlarından aklınızda kalsın. İtil Türklerin vermiş olduğu isim, Volga'da Rusların vermiş olduğu bir isim. Bu Don Volga nehirlerini bir kanal vasıtasıyla birleştirilmek istiyor. Peki neden birleştirilmek istiyor? Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurmak. İran'ı kuzeyden kuşatmak. Ayrıca Rusların güneye inmesini engellemek, İpek Yolu ticaretini canlandırmak. Peki devam ediyoruz. Süveyş Kanal Projesi. Süveyş Mısır'dadır. Hatta günümüzde Mısır bu Süveyş kanalının boğazından geçen gemilerden önemli bir gelir elde etmektedir. Mısır hazinesinin önemli geliri bu Süveyş kanalından sağlanmakta günümüzde. Yani ne kadar önemli olduğunu buradan anlayın. Kızıldeniz ile Akdeniz'i kanal vasıtasıyla birleştirilmek isteniyor ama tabii ki başarısız. Nedeni baharat yolunu canlandırmak, Akdeniz ticaretini canlandırmak. Bu ikisi de coğrafi keşiflerden dolayı pek aktif, pek işlev değil. Peki gelelim Marmara Karadeniz projesine. Marmara ile Karadeniz'i birleştirme projesidir. Nedenleri Bolu ormanlarından faydalanmak gemi yapımında. İstanbul'un su ihtiyaçlarını karşılamak. Arkadaşlar Sokullu Mehmet Paşa ile ilgili anlatmak istediklerimiz bunlar. Birazdan da duraklama devrini anlatacağız.